Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Arçelik'i inceleyeceğiz. Arçelik'te son durum ne? Düşer mi? Yükselir mi? Uzun vadede fiyat neresi? Teknik olarak bakalım. Arçelik e, grafikte de gördüğümüz güzel bir yükseliş kanalında, yani yükseliş trendinde yukarı yönlü hareketlerini sürdürüyor. Şu anda da en son zirvesi seksen dört yirmiden oluşan satışlarla altmış üç on seviyesine kadar geriledi. Buradan oluşan bir yükseliş kanalımız var. Bu kanalda fiyat hareketlerini sürdürüyor. Buradaki düşeni kırması hisse için pozitif ve E M A'ların üstünde kalması da pozitif olarak yorumlayabiliriz teknik olarak. E, ancak kısa vadede olumsuz bir olay gelişir. Arçelik'te çok böyle sert satışlar oluşacağını düşünmesem de burada kısa vadede bir olumsuz haber ile e, bir geri çekilme yaşanırsa o zaman kısa vadeci arkadaşlar burada altmış dokuz on desteğine dikkat edebilir. Trend çizgisinin dışına çıkması olumsuz olsa da bizi burada yatay destekler karşılayacaktır. Onda da altmış beş seksen ve altmış üç yirmi destekleri takip edilmelidir. E, ancak buradan oluşan alımlar yukarı yönlü hareketler sürdürmesi durumunda da altmış yedi altmış altı seksen direncimiz var ilk etapta arkadaşlar. Buranın geçilmesi yukarı yönlü ivmesinin için ilk etapta önemli. Buranın üstünde kaldığı sürece de sorun yok. Sonra tekrardan seksen bir kırk ve seksen dört yirmi dirençlerini takip edeceğiz. Eğer seksen dört yirminin üzerinde kalırsa o zaman Arçelik için Yüzler Kulübü'ne hoş geldin diyebiliriz. Ancak e, bu direncin üstündeki kalmalar da hemen sert bir direkt yüz, yüz liraya gidecek diye bir kayda yok. Ancak seksen dördün üstündeki fiyatlamalar, şurayı çizelim arkadaşlar. En son zirvenin üstündeki fiyatlama çizmede çizemedim. Trend çizgisini bulalım. Şuraya koyalım arkadaşlar. seksen dördün yirminin üzerindeki fiyatlamalarda buradaki oluşan bir formasyon olacaktır büyük ihtimal. Yani bir çanak formasyonu olacaktır. Çizgiyi çekebilirsek bugün inşallah sorun kalmayacak. Çekmiyor arkadaş bazen harbiden olmadık zamanlarda. Bu hareketi yukarı yönlü devam etmesi durumunda bahsediyorum arkadaş. Yani seksen dördün üstündeki fiyatlamalarda e, biz yüzler kulübüne gireceğiz. Yani fiyatlamalar yüzde yüz altı arasında olacaktır. Bu formasyon hedef fiyatı, ama formasyon hedef fiyatı gerçekleşmese de bu çanak formasyonu e, tamamlanabilirse burada gördüğünüz gibi eğer bu çanak formasyonu tamamlanırsa bu kadar bir yükseliş bekleriz ki burada gerçekleşmiş. Burada da gerçekleşmemesi için hiçbir neden yok. Çünkü Arçelik e, sadece teknik değil temel tarafı da güçlü bir şirket. Onu da belirtmekte fayda var. Hemen uzun vade için söyleyeyim. Tekrardan seksen dört yirminin üstünde Arçelik için Yüzler Kulübü'ne hoş geldin diyeceğiz.
Ancak biz e, direkt formasyon hedefinden ziyade burada trend çizgisini takip edeceğiz. Zaten trend çizgisinin zirveleri de doksan altı yüz arasına denk geliyor. E, T L bazlı söyleyeceklerimiz bu kadar aslında. Hemen dolar bazlı grafiğinde bakayım. Arçelik en son e, yedi yetmiş ve daha önce de iki bin on üçte sekiz doları görmüş. Zirvesi sekiz dolar. Bu yatay kanalı görüyorsunuz. Yatay kanaldan çıkmasıyla zaten sert bir düşüşte bir yetmiş beşe kadar gerilemiş. Sonra bir ikili dip yapmış. Yönünü yukarı çevirmiş. beş nokta beş dolar ile bitirmiş. Sonra sert bir satış üç otuz ve şu anda daha yüksek bir diple üç altmış seviyelerinde geri dönmüş gözüküyor. E, Arçelik dolar bazlı olarak tarihi dip seviyelerine yakın diyebiliriz. Bunun için de arkadaşlar on üç ve yirmi bir ama işte dört, dört doların diyelim ortalama. Burada zaten görüyorsunuz rakamı. E, dört sıfır bir, dört sıfır altı üstünde kaldığı sürece pozitiftir. Bu da e, bizi kısa vadede dört yirmi, hemen dirençleri söylüyorum arkadaşlar size. dört yirmi, dört elli beş ve e, en son beş on zirvesine taşıyacaktır. Yani buradaki kanal hareketi E M A'ların üstünde kalmayı başarırsa yönünü yukarı çevirip buradaki direnç noktasını test etmez isteyecektir. Bu test geçilirse işte asıl önemli olan burada başlıyor. Ee, bu aşılmayan zirve, yani beş nokta beş dolar zirvesi geçilirse o zaman altı seviyelerine doğru yükseliş ivmesi devam edecektir. Tekrar söyleyeyim, dolar bazlı e, zirvesi sekiz dolar, sekiz dolardan bir doksana kadar gerilemiş bir Arçelik var. Buradan hatta e, yukarı yönlü bir hareket başlatıyor, bir yükseliş trendi başlatıyor. beş nokta beşten zirveyle kar satışları geliyor. Tekrar geliyor. Şuradaki mumları ciddiye almayın arkadaşlar. Bunlar büyük ihtimal grafiksel bir hata. Çünkü böyle bir e, hem yeşil hem kırmızı bir mum yanlıştır büyük ihtimal. Başka grafikten de teyit etmem lazım. Ancak böyle bir ben Arçelik tarafını bilmiyorum açıkçası. Burada ama e, dolar bazlı baktığınızda tarih dip seviyelerinin olduğu birisini zaten buradaki kanal hareketini görüyorsunuz. Bu kanal hareketinde şu anda tutunmuş. Tekrar bir yükseliş hareketi başlatmış. Daha yüksek dipler yaparak yoluna ilerlemiş. Eğer burada kalabilirse kısa vadede işte dört yirmi beş üstünde kalabilirse devamında da dört elli beş ve en son zirvesi beş nokta beş bizim için hedef olacak. Bunun da dolarla çarptığınız zaman e, hedef fiyatını hemen hemen bulacaksınız. E, kritik unsur yine buradaki zirvemiz daha önce denenmiş, geçememiş. Bu sefer burayı geçebilirse o zaman altı dolar hedeftir diyebiliriz. Dolar bazlı görüntü bu şekilde. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.